Yo, hepinize selamlar. Yepyeni bir videoya daha ve yepyeni bir içeriğe hoş geldiniz. Başlıktan da anlayabileceğiniz üzere bu videoda önümüzde gelmekte olan Blast Premier Paris Majör'ünün stickerlarını tasarlayacağız. Öncelikle hepimiz biliyoruz ki genel olarak Rio 2022 Majör stickerları beğenilmedi ve önümüzde yaklaşmakta olan bir Paris Majör'ü var. Blast Premier Paris Majör turnuvası ve bu turnuvada da Blast Premier'in hostluğunda sunulan yeni turnuva Majör stickerları göreceğiz. Ve şunu da garanti ediyorum ki bu sefer stickerların Rio gibi kötü olma ihtimali yok. Çünkü sıra bizde, bu sefer turnuva stickerlarını biz tasarlayacağız. Neyse, boş yapmayalım. Tabii ki konsept tasarım olarak bu videoda yeni stickerların tasarımını, dizaynını biz yapacağız. Ve başlıktan da anlayabileceğiniz üzere bunu yarışma formatında yapacağız. Ve çift ödüllü bir yarışma olacak. Yani iki tane ödül olacak. Minör ödül ve majör ödül sistemi olmak üzere böyle bir ödül sistemi yapalım dedik. Anlayabileceğiniz üzere minör ödülü kazanan şöyle naçizane fakat güzel bir skin kazanacak. Majör ödülü kazanan ise hakikaten değerli güzel bir skin kazanmış olacak. Yani ödül öyle boş bir ödül de olmayacak. Bunu söyleyeyim. Yani şimdi soracaksınız tabii niye böyle bir içerik, niye böyle bir etkinlik yapıyorsun diye. Dostlar, hem sizlerle beraber böyle interaktif olarak güzel bir yarışma formatında bir içerik, etkinlik yapalım dedik. Ve tabii ki Photoshop konusunda, tasarım konusunda aramızda yetenekli olup kendisini göstermek, kanıtlamak isteyen kişiler neden olmasın? Aramızdaki o kişiler için de hakikaten güzel bir fırsat olacak. Yani bir bakmışsınız Valve oyuna sizin stickerlarınızı çıkarmış. Çok zor bir ihtimal. Fakat neden olmasın? Bu sırada da tabii ki arkada da gördüğünüz üzere benim yapmış olduğum sticker'ın hızlandırılmış bir şekilde tasarımını görüyorsunuz. Sticker'da ise şahsen benim en favori takımlarından ve en köklü CSGO takımlarından biri olan NIP, yani pijamalı ninjaların sticker tasarımını yaptım. Ohne Pixel de çok iyi bilir bu arada. Ha, ek bir bilgi olarak şunu da söyleyeyim. NIP takımı ilk CSGO güncellemesi olan, yani ilk skin güncellemesi olan Arms Deal Update yayınlayan, yani o kliğe basan, Valve'in ofisindeki kliğe basan takımdı. Yani o yüzden hakikaten oyunda da çok ayrı bir yerleri var abi bu takımın. Hate be, arkada fotoğraf çekenlere bak. Get Right, Friberg, Forest, tabi şimdi hepsi amca emekli oldu. Neyse, yani sonucunda çok köklü bir takım abi. NIP'nin sticker tasarımlarını yaptım. Ha, tabii ki yalnızca NIP değil, Heroic ve Eternal Fire stickerlarını da tasarladım. Onları da videonun sonunda göreceksiniz. Ve minör ve majör ödülü kazananları nasıl belirleyeceğiz diye de soracak olursanız, minör ödülü kazanan Discord'umuzda en çok sevilen, en çok beğenilen sticker tasarımını yapan kişi olacak. Yani Discord'umuzda yaptığınız tasarımlar bir oylamaya sunulacak ve en çok beğenilen, en çok oy alan sticker tasarımı minör ödülün sahibi olmuş olacak. Daha sonra majör ödül ise turnuva geldiği zaman stickerlar yayınlandığında turnuva stickerlarına en çok benzeyen, yani bir nevi doğru tahminde bulunup Blast Premier Majör turnuvasında yayınlanacak olan sticker'a en çok benzeyen sticker tasarımını yapan majör ödülün sahibi olmuş olacak. Peki bunu nasıl belirleyeceğiz diye de soracak olursanız, tabii ki topluluk tarafından en çok benzetilen, yani normal bir şekilde göz kararı en çok benzeyen sticker tasarımını yapan kişi majör ödülünün sahibi olmuş olacak. Ve şunu da söyleyeyim, turnuva Mayıs'ın 8'inde başlıyor. Yani Mayıs'ın 8'ine kadar süremiz var diyebiliriz. Zaten tüm detaylar ise açıklama kısmında yazıyor olur. Ve evet, gördüğünüz üzere NIP takımının Blast Premier turnuvasının konsept sticker tasarımı da bu şekilde yaptım.
Yani tabii ki %100 daha iyisini de yapanlar olacak. Ve şunu da söyleyeyim, hani tasarımlarda böyle hololara, goldlara, glitterlara falan girişmeye gerek yok. Tabii ki yaparsanız yine yapabilirsiniz. Hani hololara falan girişmeden yapması en kolay olan paperlar üzerinden değerlendirmek bence daha mantıklı olur. Evet, yapmış olduğum Blast Premier stickerları da bu şekilde hayırlı uğurlu olsun. Neyse dostlar, benim tasarımlarım bu şekildeydi. Discord'da da bu arada harika tasarımlar var, onları da söylemeliyim. Ve eminim daha da harika tasarımlar, daha da güzel tasarımlar göreceğiz. Aramızdan çıkacak. Son olarak başka eklemem gereken bir şey var mı? Tabii ki açıklama kısmından Discord adresine de katılmayı unutmayın. Ve yarışmaya dair tüm detaylar Discord adresinde ve açıklama kısmında da yazıyor olur. Evet, güzel bir etkinlik, güzel bir yarışma olacak. Başka da söylememiz gereken bir şey, tabii ki beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Discord adresine de katılabilirsiniz. Katılabilirsiniz değil, zaten katılın abi. Bir dünya yararlı içerikler de orada paylaşıyoruz. Ama en önemlisi yani biliyorsunuz abi, demeye gerek yok. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Peace.